Merhaba Terazi ve özellikle yükselen terazi burçları. Aralık iki bin yirmi dört burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Ayın başında bir Aralık'ta dokuz derece Yay burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor ve bu sizin üçüncü evinizi tetikliyor. Yani, e, kardeşler, yakın çevre, e, komşular, genel olarak bütün iletişimleriniz, e, ticari ilişkiler, sözleşmeler gibi konularda yeni gündemler, yeni başlangıçlar olabilir. Fakat gökyüzünde retroların olması bu konularla alakalı yeni başlangıçlardan ziyade eskilerden gelen gündemleriniz varsa bunları tamamlamanızı, varsa sorunları çözmenizi tavsiye ederim. on beş Aralık'tan sonra Merkür Retrosu'nun bitmesi bu konularla alakalı yeni başlangıçları daha kolay yapmanızı sağlar. Kişisel doğum haritanızda İkizler, Yay, Balık ve Başak Burcu'nda dokuz derece ve yakınlarında kişisel gezegenleriniz var ise bu yeni aydan ekstra etki alırsınız. sekiz Aralık'ta Mars altı derece Aslan Burcu'nda ve sizin on birinci evinizde retroya başlıyor. Ve ay sonuna kadar da bu evinizde retro olacak. Yani sosyal çevre, arkadaşlar, dernek, sivil toplum örgütleri, büyük hayaller, büyük hedefler, kariyer getirileriyle alakalı bazı sorunlar ve gecikmeler yaşayabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu konularla alakalı yeni başlangıçlar yapmaktan ziyade eskilerden gelen gündemlerinizi tamamlamanızı ve varsa sorunları çözmenizi tavsiye ederim. yedi Aralık'ta Venüs Kova burcuna geçiyor ve sizin beşinci evinize geçiyor. Varsa çocuklarınız, aşk, flörtler, hobiler, yaratıcılık, borsa gibi kazançlarınız varsa keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Özellikle on yedi Aralık ile yirmi üç Aralık tarihlerinde Venüs'ün Jüpiter ile yapmış olduğu olumlu bir açısı sayesinde daha keyifli ve hatta maddi kazançlar da elde edebilirsiniz bu alanlarda ekstra. Özellikle bu tarihlere dikkat etmenizi, değerlendirmenizi tavsiye ederim.
on beş Aralık'ta yirmi üç derece İkizler Burcu'nda ve sizin dokuzuncu evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Bu evinizde bir tamamlanma, bir aydınlanma ve bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Ee, yüksek öğrenim, akademi, varsa hukuksal konular, e, uzak mesafeli yolculuklar, yabancı kişiler, yabancılarla olan iletişim, uzak akrabalar, eşin akrabaları gibi konularda bazı gündemleriniz tamamlanabilir. Bu konularla alakalı da bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Özellikle değişken burçların, değişken burçlarda yani İkizler, Yay, Balık ve Başak Burcu'nun yirmi üç derece ve yakınlarında kişisel gezegeniniz var ise bu dolunaydan ekstra daha fazla etki alırsınız. Evet, ay boyunca hem Mars'ın hem Merkür'ün retro olması bu söylediğim konularda daha temkinli, daha dikkatli adımlar atmanızı ve kararlar vermenizi tekrardan hatırlatmak isterim. Fakat kişisel doğum haritanızda bu gezegenler zaten retro ise size sorunlardan ziyade tam tersine ekstra fırsatlar da getirebilir. Evet, neşeli, mutlu, sağlıklı, güzel bir ay geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.